Üç şey var ki men hafaza ala selâsin fehuve veliyyallahi hakka. Şu üç şeyde bunları muhafaza eden Allah'ın hakiki veli, dost kullarındandır. Üç şeyi muhafaza eden Allah'ın dostudur. Ama bu üç şeyi zayi eden Allah'ın düşmanıdır diyor Efendimiz. Dikkat edin. Üç şey sizi ya Allah dostu yapar ya Allah düşmanı yapar. Nedir onlar ya Resulallah? Bir, namaz diyor Efendimiz. İki, oruç diyor Efendimiz. Üç, gusül diyor Efendimiz. Namaz, oruç, gusül. Bu üçünü muhafaza eden Allah'a dost olur. Bu üçünü zayi eden Allah'a düşman olur. Rabbim bizi kendine dost kullarından eylesin.